Alicr Feeney'nin öve öve bitiremediğim Taş Kağıt Makas kitabını hatırlarsınız, göstermek isterdim ama yine birine ödünç vermişim. Neyse ondan sonra hatta Ne Yaptığını Biliyorum kitabını da okumuştum. İkisini biraz böyle karşılaştırmıştım. Ne Yaptığını Biliyorum. Tabii biraz daha zayıf kalmıştı onun yanında. Sonra bir baktım üçüncü bir kitabı daha var. Daisy Darker. Hatta başka kitapları da olabilir. Şimdi bakmadım, yalan <laughs> söylemeyeyim. Daisy Darker'ı okuyayım dedim. Şimdi açıkçası güncel sıralamam şu şekilde. Taş, Kağıt, Makas hala birinci sırada. İkinciye sanırım bunu koyacağım ama bununla da ilgili biraz söyleneceğim birazdan. Üçüncüsü de Ne Yaptığını Biliyorum. Ya bu kitaba niye bu kadar sinir oldum bilmiyorum bu arada. Arkadaşlarıma önerdiğimde onlar böyle biz gayet beğendik falan dediler. Belki hani Taş Kağıt Makas'tan sonra okuyunca benim beklentim çok yüksekti. Yani kötü bir kitap değil, o yüzden bunu da şimdi hakkını yemeyeyim. Şimdi Daisy Darker'a gelirsek. Öncelikle ilk başta bence o twist olarak nitelendirilen şeyi çok bariz veriyor ve hani sürekli kitap boyunca sonuna kadar hani gözümüze sokuyor, sokuyor, sokuyor. Tamam, tamam ablam, tamam. İpuçlarını yerleştirdin. Biz anladık, hani birinci sayfada anlamadıysak üçüncü, dördüncü, 10. hadi sayfada anladık yani twist'in ne olduğunu. Çok sağ ol. <laughs> Öncelikle sinir olmuşum. Nedenini merak ettiğim için okumaya başladım yani. Nasılı ve nedenini merak ettiğim için okumaya devam ettim. Ki bu şekilde de bu arada yine fena değildi. Çünkü ben dediğim gibi anlatımını çok sevdiğim için Alicr Feeney'nin. Wow mu değil. Hani böyle bir hani sessiz aslı twist olsun ya da işte dediğim gibi taş kağıt makas twist olsun. O derece bir şey yoktu. Ama yani yine su gibi aktı, yalan yok. Bir de böyle hani whodunit şeylerini çok seviyorsanız bunu ben keşke sonbaharda okusaydım dedim. Çünkü Cadılar Bayramı'nda geçiyor. Böyle hani Clue vardı, başka neler, Agatha Christie vardı, 10 kişiydiler falan. Hatta onda referansı var bu kitapta. Hani o tarz şeyleri, hatta tek bir evde geçen şeyleri seviyorsanız murder mystery'leri diyeyim, Knives Out gibi yine. Bu bence sizi yine tatmin edebilir. Yine birbirinden nefret eden, herkesin birbirinden kötü olduğu bir ailemiz var. Herkesin tabii ki aynı zamanda gizlediği sırlar da var birbirinden. 3 tane kız kardeş, anne baba boşanmışlar. Bir de nineleri var. Nineleri küçük kardeşle ilgili bir kitap yazmış. Ve çok tutmuş bu kitap. O yüzden inanılmaz zengin. Ve bir falcıya gittiğinde ninelerine denmiş ki 80 yaşında sen öleceksin teyzem demiş falcı. Nine de buna inandığı için herkesi toplamış 80. yaş gününden önce. Yaş günü de burada Cadılar Bayramı. Creepy teyze. Vasiyetini açıklıyor. Vasiyet tabii ki kimseyi memnun etmiyor. Sonrasında olacakları artık siz tahmin edin diyeceğim. Okuyan varsa artık yorumlarını bekliyorum. Ama Alicr Feeney'i ilk kez okuyacaksınız, hala derim ki Taş Kağıt Makas okuyun önce.